Geylani Külliyatı. Abdulkadir Geylani Hazretleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evladım, kurtuluşa ermek istiyorsan Rabbine uymak için nefsine karşı gel. Allah'a itaat ettiği konularda nefsine uy, günahlarda ona karşı gel. Nefsin insanları tanımak konusunda seni perdeler. İnsanlar da yaratıcını tanımak konusunda seni perdeler. Dolayısıyla nefsinle birlikte olduğun sürece insanları tanıyamazsın. İnsanlarla birlikte olduğun sürece de yaratıcıyı tanıyamazsın. Dünya ile birlikte olduğun sürece ahireti tanıyamazsın. Ahiretle birlikte olduğun sürece ahiretin sahibini tanıyamazsın. Mülk ile malik bir arada bulunmaz. Dünya ile de ahiret bir arada bulunmaz. Bunun gibi yaratıcı ile yaratılan da bir arada bulunmaz. Nefis kötülüğü emreder, doğası budur. Nefsin, kalbin buyurduğu şeyleri buyurması çok sonraları olur. Her halinde nefsinle mücadele et ve Allah'ın ve nefse günahını ve takvasını ilham etti buyruğunu nefsin lehine yorumlama. Nefsin mücadele edilerek erir. Eriyip yok olunca da kalbi ısınır, sonra kalp sırra ısınır, sonra sır Allah'a ısınır. İşte o zaman nefis, kalp ve sırdan her biri o kaynaktan içer. Nefsi bütünüyle erittiğin zaman kalbinden sana, nefislerinizi öldürmeyin, şüphe yok ki Allah size pek merhametlidir çağrısı gelir. Allah'ın bu hitabı, nefis bütün bulanıklardan temizlenip, kötülükleri eridikten ve kalp de Allah'ı anarak ve ona kulluk ederek temizlendikten sonra gelir. Bu gerçekleşmediği sürece nefsin bulanıklığı ve kötülüğüne rağmen Allah'a yaklaştırılmasını bekleme. Nefis, pisliklerden arınmadan hükümdara nasıl yaklaşabilir ki? Nefsin çok ileriye dönük planlar kurmasını tuli emeli engelle. O zaman istediğin konularda sana uyar. Ona Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem öğüdünü hatırlat. O sabaha çıktığı zaman nefsinle akşam hakkında konuşma. Akşam olunca da sabah hakkında konuşma. Çünkü sen isminin yarın ne olacağını bilemezsin buyuruyor. Sen nefsine başkalarından daha şefkatli olmana rağmen sen onu zayi ettin. Sen böyle yaparsan başkaları ona nasıl şefkat eder ve onu korur? Aşırı hırslı oluşun ve ileriyi düşünüşün seni nefsini harcamaya itmiştir.
Çok ilerileri düşünmemeye, hırsını azaltmaya, ölümü hatırlamaya, Allah'ı göz önünde tutmaya, sıddıkların nefisleriyle ve sözleriyle ve gece gündüz bulanıklıktan durulmuş bir zikirle nefsini tedavi etmeye gayret et. Ona yaptığın iyi şeylerin yararını, kötü şeylerin zararını görecek olan sensin de. Hiç kimse seninle birlikte çalışmaz ve yaptığı işten sana zırnık vermez. Çalışmak ve gayret etmek gerekti. Dostun seni kötü şeylerden sakındıran kimsedir. Düşmanın seni azdıran kimsedir. Ben seni yaratıcının yanında değil, insanların yanında görüyorum. Nefsinin ve insanların hakkını tastamam yerine getiriyorsun. Allah'ın hakkını ihmal ediyorsun. Verdiği nimetlere karşılık başkalarına teşekkür ediyorsun. İçinde bulunduğun şu nimetleri sana ondan başka kim verebilir ki? Sen ona teşekkür ve kulluk edersin. Sahip olduğun nimetlerin sana Allah tarafından verildiğini biliyorsan teşekkürün nerede? Sen yaratanın Allah olduğunu biliyorsan emirlere uymak, yasaklardan kaçmak ve sıkıntılara sabretmek yoluyla kulluk nerede? Doğru yolu buluncaya kadar nefsinle mücadeleye devam et. Allah Celle Celaluhu, bizim yolumuzda çalışıp gayret gösterenleri biz yollarımıza iletiriz buyuruyor. Başka bir ayette ise, siz Allah'a yardım ederseniz O da size yardım eder ve ayaklarınıza sebat verir buyuruyor. Nefsine izin verme ve itaat etme. O zaman kurtuluşa erersin. Yüzüne karşı tebessüm dahi etme ve her bin kelimesine sadece bir kelimeyle karşılık ver. Nefsin düzene girip huzur buluncaya ve elindekiyle yetinmesini bilinceye kadar da böyle devam et. Senden arzularını ve tat aldığı şeyleri yerine getirmeni isterse geciktir ve ona bunlar cennette olacaktır de. Engellemenin acılığına onu sabrettir ki bahşişi gelsin. Sen onu sabrettirirsen, o da sana sabrederse Allah onunla beraber olur. Çünkü Allah Celle Celaluhu hiç kuşkusuz Allah sabredenlerle beraberdir buyuruyor. Nefsinin hiçbir sözünü kabul etme. Çünkü o ancak kötülüğü emreder. Sözüne bir karşılık vereceksen bu karşılık söylediğine karşı çıkış olsun. Onun sözüne karşı çıkması onun için daha iyidir. Nefsinin yanı başında dura dura Allah'ı istediğini iddia eden, bu iddianda sen yalan söyledin. Nefis ve Allah bir arada bulunmaz. Dünya ve ahiret yan yana durmaz. Nefsinin yanında olan kimse Allah'ın yanında olma fırsatını kaçırmıştır. Dünya ile birlikte olan ahiretin yanında olma fırsatını kaçırmıştır.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dünyasını isteyen ahiretine zarar vermiş olur. Ahiretini isteyen de dünyasına zarar vermiş olur buyuruyor. Sabırlı ol. Sabretmekte başarılı olursan Allah'tan da razı olmuş olursun. Sana fena hali gelir ve her şey senin için güzel olur. Her şey senin için şükür olur. Uzaklık yakınlığa dönüşür. Şirk de tevhide dönüşür. İşte o zaman hiçbir iyiliği ve kötülüğü insanlardan bilmezsin. Zıtları görmezsin. Bütün kapılar ve yönler senin için bir olur da tek bir yönden başkasını görmezsin. Bu hal insanlardan çoğunun anlayamadığı bir haldir. Bu hal tek bir canlı kalmayıncaya kadar yüz binlerce kimse içinde ancak birkaç kişiye nasip olacak bir haldir. Ey evladım! Burada Allah'ın huzurunda ölmeye çalış. Ruhun bedeninden çıkmadan önce nefsini öldürmeye gayret et. Nefsin ölümü sabretmekte ve yaptıklarına karşı gelmekte olur. Pek yakında bunun meyvesini alacaksın. Sabrın yok olacak ama mükafatı yok olmayacak. Ben sabrettim ve sabrımın meyvelerini topladım. Öldüm, sonra Allah bana hayat verdi. Sonra yeniden öldürdü. Ben kayboldum, sonra Allah beni yokluktan yeniden varlığa döndürdü. Onunla birlikte yok oldum, onunla birlikte mülk sahibi oldum. İstekte bulunmayı ve seçmeyi bırakmak konusunda nefsimle mücadele ettim, sonunda başardım da kader bana yol gösterdi. Allah'ın ihsanı bana yardımcı oldu. Tasarrufu beni hareket ettirdi ve gayreti beni korudu. İradesi bana uydu, yazgısı beni ilerletti ve Allah beni yükseltti. Yazık sana, benden kaçıyorsun, halbuki ben senin koruyucunum. Nefsini korurum. Benim yanımdan ayrılma, aksi halde yok olup gidersin. Acahilcik, önce beni haccet, sonra Kabe'yi. Ben Kabe'nin kapısıyım. Gel sana nasıl hac edeceğini öğreteyim. Kabe'nin Rabbine nasıl sesleneceğini öğreteyim. Toz kalkıp ortalık durulunca gerçeği göreceksiniz. Kıyamet gününde ölüler kalkacak, isteseniz de istemeseniz de gizli saklılarınız açığa çıkacaktır. Cehenneme giren herkes soğuk bir kalple girecektir. Çünkü herkesin yaptığı günahın delilleri kendisine sunulacaktır. Amel defterlerinizi tefekkür diliyle okuyun. Kötülüklerinizden tevbe edip iyilikleriniz için Allah'a şükredin. Günah defterinizi sınırlandırın ve yazılı olan satırları tevbe silgisiyle silin.
Ey evladım! Benim elimde ve yanımda tevbe ettin. Söylediğim sözleri kabul etmezsen sana neyin yararı olabilir ki? Bu gerçek olmayan, sadece görüntüde olan bir istektir. Kim benimle birlikte olmayı isterse söylediğimi kabul eder ve uygular. Ben ne yöne dönersem oraya döner. Böyle yapmayacaksa sohbetimde bulunmasın. Çünkü onun zararı kârından daha çok olur. Ben göz önünde duran bir ziyafet sofrasıyım. Fakat kimse benden bir şey yemiyor. Ben açık bir kapıyım fakat kimse gelip benden içeri girmiyor. Ben size ne yapayım? Size daha ne kadar söyleyeyim? Söylediklerimi davranışa dökmüyorsunuz. Halbuki ben kendi iyiliğimi değil, sizin iyiliğinizi istiyorum. Benim sizden ne korkum ne de bir beklentim var. Ben yıkık ve ayakta olan binayı, kalıcı olanla ölüyü, zenginle fakiri, efendiyle köleyi birbirinden ayırmam. Yetki sizden başka birinin elindedir. Ben dünya sevgisini kalbimden çıkartınca bu mertebeye çıkabildim. Dünya sevgisi kalbine yerleşmişken Allah'ı nasıl gerektiği şekilde tevhid edebilirsin ki? Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin dünya sevgisi bütün hataların başıdır sözünü hiç duymadın mı? İşin başında, hazırlıkta ve sülûkta ilerlediğin sürece dünya sevgisi her hatanın başıdır. Kalbinin sırrı son noktaya varıp Allah'ın yakınlığına ulaşınca dünyadaki nasibini sever, başkalarının nasibinden de soğur, uzaklaşırsın. Kısmetinde olan şeyler sana sevdirilir, böylece kısmetini tas tamam elde edersin. Bu Allah'ın ezeli bilgisinin gerçekliğini ortaya koymak içindir. Böylece sen kısmetinle yetinir, başkasına dönüp bakmazsın. Kalbinde Allah'ın huzurunda durur, cennetliklerin cennette dönüp dolaştığı gibi sen de dünyada dönüp dolaşırsın. Dolayısıyla Allah'tan sana gelen her şeyi seversin. Çünkü sen O'nun dilemesiyle diler, O'nun seçmesiyle seçersin. O'nun kaderiyle döner durursun ve kalbinden O'nun dışındaki her şeyi çıkartırsın. Dünyayı ve ahireti kendinden uzaklaştırırsın. Böylece kısmetini alman ve sevmen senin isteğinle değil, Allah'ın dilemesiyle gerçekleşmiş olur. Gösterişçi ve amelini beğenmiş olan iki yüzlü kimse gündüzün oruç tutmaya, geceleyin namaz kılmaya devam eder, sert şeyler yer ve giyer. Ancak içi de dışı da karanlıktadır. Kalbi Rabbine bir adım bile yaklaşmaz. O çalışan ve yorgunluğu yanına kâr kalan kimselerdendir. Onun içinde sakladığı sırlar sıddıklar, veliler ve Allah'a ermiş olan salih kullar tarafından bilinir.
Bugün onun havas Allah'ın seçkin kulları bilir. Yarınsa herkes bilecektir. Havas onu gördüklerinde kalpleriyle ona buğz ederler fakat Allah'ın saklaması sebebiyle onlar da saklar. Sen iki yüzlü oluşunla Allah dostlarının arasına girme. Çünkü gizli kalmazsın. Belindeki Hristiyan kuşağını çözüp atarak Müslümanlığını yenileyince, kalbinle gerçek bir tevbe edinceye kadar ve tabiat, heva, varlık, yararı kendine çekme ve zararı uzaklaştırma evinden çıkıncaya kadar konuşma. Nefsini, hevanı ve tabiatını kapıya koyarak, kalbini aralığa bırakarak, sırrını da hükümdarın yanındakilere bırakarak kendinden büsbütün vazgeç. Temeli yapmaya davran, onu sağlamca yapınca binayı yapmaya başla. Temelin suyu dinde fıkıh bilmektir. Ancak bu fıkıh dil fıkhı değil, kalp fıkhıdır. Kalp fıkhı seni Allah'a yaklaştırır. Dil fıkhı ise seni insanlara ve hükümdarlara yaklaştırır. Kalp fıkhı seni Allah'a yakınlık meclisinin baş köşesine yerleştirir. Seni baş yapar, yükseltir ve adımlarını Rabbine yaklaştırır. Yazık sana! Zamanını ilim elde etmek için harcıyorsun da öğrendiğini uygulamıyorsun. Sen cahillik ayağı üzere bir heves içindesin. Allah'ın düşmanlarına uşaklık ediyor, onları Allah'a eş tutuyorsun. Allah'ın ne sana ne de ona eş tuttuğun kimselere ihtiyacı vardır. O senden ortak koşmanı kabul etmez. Yularını elinde tutan yüce zatın kulu olduğunu bilmiyorsun. Kurtuluşa ermek istiyorsan kalbinin yularını Allah'ın eline bırak. Ona gerektiği gibi tevekkül et. İçinle ve dışınla ona uşaklık et. Onu suçlama. Çünkü o hiçbir şekilde suçlanamaz. O senin yararına olan şeyi senden daha iyi bilir. O bilir, sen bilemezsin. Allah'ın huzurunda sus, gözünü yum, başını aşağı eğ ve konuşma izni gelinceye kadar dilsiz ol. Konuşma izni geldiğinde kendi isteğinle değil, Allah'ın iradesiyle konuşursun. O zaman konuşman kalplerin hastalıklarına deva, sırlara şifa, akıllara ziya olur. Allah'ım, kalplerimizi aydınlat, kendi yoluna ilet, sırlarımızı durult ve kendine yaklaştır. Bize dünyada ve ahirette güzellik ver ve bizleri cehennem azabından koru.